Cevap bile veremediniz amına koyayım.
Tamamdır.
Hatayı çekecek çıkacağım.
Başla. Evet arkadaşlar, dünyanın en iyi kanalı ve videosuna hoş geldiniz.
Kanalı. Kanalı.
Kanal.
Lan ne olacak?
Hadi başla şöyle.
<laughs>
<laughs>
Hadi.
Normalde siz değerli takipçilerime dereceli videosu çekecektim. Ama Mert adlı arkadaşımızın rütbesi yetmediği için.
Fatih.
Efendim.
Yeğenim senden daha güzel video çekiyor, haberin olsun.
<laughs> Abi yavaş
Kanal.
Abi bir sonraki videoda Emin dayımı konuk etmemiz yok mu?
yavaş. Evet, Emin'in nicki neydi abi?
Net var.
Evet evet.
5. olarak.
Oyun odası mıydı? Oyun dünyası.
Evet. Bir sonraki videoda aynen abi böyle
Reklamını yaptın ama şu an.
<laughs> 5 like'a oyun dünyasını kanalımıza katacağız.
oldu. <laughs> Benden çok izleyicisi var yani.
Açıklamalardan kanalını bulabilirsiniz.
<laughs>
NDNG mi?
<laughs>
Bak.
Benim çekirdeğin sesi geliyor mu lan?
Fatih, ben sana izlenme taktiği vereyim. Yabancı YouTuber'lardan
Evet abi.
Geliyor geliyor.
içerikleri al.
Ya işte biz
Aynısını Karaman şivesiyle yap. Bitti ya bu.
o insanlar gibi boş adam mıyız?
Geliyor.
Buradan onları yapanların da.
Evet, buradan Boş Adamlar kanalına söz hakkı doğdu.
Yo hayır hayır hayır.
Ulan Boş Adamlar kanalının admini olarak.
<laughs>
<laughs> Bu adamlar kanalın.
<laughs>
Bu arada <laughs> oyun kesin başlıyor.
Admini olarak. Peki Fatih,
Heh.
Şu Mert'i bir at ya.
sen Runeterra oynarken benim sana taktik vermem yok.
Abi 1 milyon izleyici ya.
İçeriğin alası. Direkt. Berkay abim bana oyun oynatıyor.
Abi senin bilgisayarın gelsin, sıradaki videomuz o.
Çok tehlikeli oldu. Az daha kaybediyordum.
Ejder böyle istiyor.
<laughs> Sebep.
Evet. Peki Berkay, şimdi mesela buraya şarkı açsak telif yer miyiz?
Evet. Telif.
Gel.
<laughs> Direkt.
<laughs>
Ama sesin şey olmazsa, hani şarkının sesi duyulmazsa, sadece sen duyarsan yemezsin ya. Nereden bilecek adamlar?
Duyulur ya. Onu denedim, direkt açtığım şarkı kaydoldu.
Sistemi mi alıyor?
He.
Sistemi alırsa bizim sesimizi <laughs> nasıl alıyor peki?
<laughs> Dünyanın en iyi kanalı.
Abi.
<laughs>
<laughs>
Karşılaşma bulundu.
Kanalı.
Kanal İstanbul.
Aa, sizi almıyor olabilir lan.
<laughs> İşte Fatih.
<laughs> Şu an var ya, sizi almıyorsa kopar.
<laughs> Ben de onu diyorum. Hani bizi almıyor olabilir. Sadece sistemi alıyorsa.
Dur, Killjoy abi. Killjoy abi. Mert Sage alsan iyi olur.
Abi peki Fatih böyle sosyopat gibi göstermemiz yok mu? Tek başına konuşup video çekiyor. Arkadaşları varmışçasına.
Oğlum ben oyunu unuttum ha.
Ve bu arada bir daha adımla hitap etmezsen sevinirim ha.
<laughs> Adımla seslendi. Nasıl? Ya Mert'cim.
Mert'e bak. Mert'in aşağıda yazdı yayın gözüküyor değil mi?
Mert'cim. Mert.
Dünyanın en iyi konuğusun ama. <laughs>
Abi daha baştan flame'e girdi ya.
Ya 40 saniye o sığırı mı bekleyeceğiz?
İşte bu ya.
Gayet haklı bu arada.
Abi bu kanal net patlar bu arada.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Peki bomba olup mu patlar?
<laughs>
Hiçbir gelir derdimiz yoktur. Sadece eğleniyoruz.
Kanal.
Oo, benim kesin pingim şu an 3 değil. 3 değil, 3000.
Ben de kesin şu an oyunu oynayabiliyorum. Kasmıyor. Evet.
<laughs>
<laughs> Aynen öyle. Aynen öyle, kesin kasmıyor.
Ofis bilgisayarıyla gaming kanalı açarsan olur yani.
Neyse şu an fena değil ya. Başta çok kastı. Aa bu ne oğlum, böyle oynanmayacak gibi.
Fatih duruyor ya orada sadece.
<laughs> Abi bence yol yakınken podcast'e dönelim ha.
Abi podcast'te
Allah'tan rekabetçi girmedik.
Abi aslında böyle podcast olabilir. Hani biz o parkta denediğimiz <laughs> sadece Emir'in sesi geliyor. Bizim ses gelmiyor yani orada.
abi yok, patlayacak bilgisayar ya.
Abi adamlar A oynuyorlar şort tarafında.
<laughs> Fatih videoyu direkt böyle at.
Ano.
Yani bilgisayar kötü olduğu için video çekemiyorum falan da belki <laughs> bilgisayar falan alabilirler.
Mert önünde var ha.
Hop hop hop.
Oğlum.
Bunu yayınla, bunu yayınla. Yayınla bunu, bunu yayınla.
<laughs>
Ne ya?
Fatih tane bir adamlara bir mermi sıkıyor görüyor yani.
<laughs>
Dünya iyi şampiyonu.
Lan
Tabii oğlum.
Enes hiç vurmadın mı adama ya?
oğlum bu
Vurdum.
kötü ya.
Şu çocuğu benimle yan yana getirtmeyin. Vallahi bak. Kapat gideceğim ya, oyunu falan sileceğim ya.
Dur oğlum dur, daha videoyu kapatmadım.
<laughs>
Oynayacağız da böyle atacağım.
Fatih bir de bana yayın açman yok mu peki?
<laughs> Sana yansın.
Aynen.
Evet arkadaşlar, o Sage 10 numara.
<laughs> Oğlum hepimizi bir acıdan kurtarırsın.
İyi. Bir gelse ya. Mesela.
Niye herkes A'da peki?
<laughs> Ya şu hayvanı biri bağlasın artık yeter ya.
Abi A short oynuyorlar.
Lan oğlum bu Brimstone sis atınca benim bitiyor ki bilgisayar.
Yine.
<laughs>
<laughs> Gerçi ya bunun sis attığı yere gelmem ben. Sis bitsin öyle çarpışacağım.
Aa mal gibi öldüm adama.
Bu mu yani? Videonun içeriği siz susunca ben lafa mı gireceğim?
Abi ben adam kesmeye
Evet.
Abi Fatih ölünce Fatih de o yani kesin bu
çalışıyorum da.
Gördüm.
yayın manyak izlenir yani.
Bak çık oradan, çık oradan. Gel buradan. Gel gel.
Ha sol ses, sol ses.
Ya kastı şu an.
<laughs> Abi çok iyi ya.
Adam geldi oraya önünde.
Lan bir el aleme rezil olmadığımız kaldıydı, onu da yaptın ya Fatih. Helal.
<laughs> <laughs> Abi bu arada net bu video yayında ya. Millet görsün ne oyuncular heba oluyor burada.
<laughs> Değil mi?
Ben B'ye gidiyorum. B'ye gelmiyor.
Oğlum siz anlamıyorsunuz. Fatih 4 el sonraki yerlere ateş ediyor. Adam o kadar ileri görüş.
Bak en azından bu videoda bu haritanın taktiğini öğretmiş olayım. Buraya makinalıyı vuruyorsun.
Kimden öğrendiğin taktik peki?
Alarm botu bu pencerenin aşağıya. İki tane de bomba. Alarm botu patladığında bombaları patlatıyoruz.
Çok iyi abi.
Kill garanti.
Abi peki Killjoy kim oynuyor Fatih? Sen hariç.
Ben.
Ben mi? Yani ha, sen hariç dedim zaten.
Adam lan adamlar.
Benden başka kimse oynamıyor.
Yani aklı olan kimse oynamıyor o karakteri, o yüzden söylüyorum.
O abi 10 numara karakter vardı.
Manyak karakter oğlum.
Aynen.
Kah. Teki tek vs geliyor.
Ya canına yarın bekle. O fındık kadar amına koyacağım seni, yarın geliyor bilgisayar.
Harbi mi lan, yarın geliyor mu?
Yok kesin yayında.
Ecelin geliyor Fatih.
Oğlum o değil de bu yayında kasmıyordu.
Hı.
Bunda niye kasıyor?
Ya, kayıt alıyorsun çünkü.
Koş Enes koş.
Öldüm mü lan ben?
Yayında direkt yansıtıyor mu?
Ölmedin ölmedin.
Ya işte kasmıyor. Bak.
Ayakta kalan son oyuncu.
Şuradan sıksam.
Ya amma gayrı gitti ya.
Harbi yetti gari kaçıncı?
Hayvanın biri orada gelip duruyor. Ben burada küfür ediyorum, kesin yayında diyor.
Ne var ya?
Etmek istiyorlarsa ilk adım benden.
Bence Fatih çok uğraşmadan slime kanalı falan aç.
<laughs> Abi. <laughs> Abi zaten bu olmuyor ya. Bizim anca podcast ya yoksa. Bu ne oğlum, ben dürbün açınca patlıyor, böyle bilgisayar mı olur ya? Allah belasını versin ya. Buradan bilgi eksik.
<laughs>
Bilge ne yaptı oğlum?
Ya kendisinde manyak bilgisayar var, benimkine bak.
Alarm botu kuruluyor.
<laughs> Adam para kazanıyor çünkü amına koyayım. Senin gibi boş mu? <laughs>
Işınlandılar ha. Yok sikinizde ya oyun. Oğlum bu videoyu atacağım ama ya.
Ha, operatörüne
Ne olur ha? Ne olur ha?
Böyle kaç dakika olmuştu senin?
Görevin daha bitmedi.
10.
Allah.
Dur bir kill alayım, bir kill alayım bari.
5. 10 dakikada gider. Video şey yap.
Aldın mı?
Kill aldığın zaman o
Bir düşman kaldı.
Ah, Allah belanı versin Emir senin ya.
video bitiyor yap.
Sağ ol kanka.
Allah belanı versin. Şu videoda bir kill alalım dedik.
Yukarıda kaç senin bombalar koydun yerde.
Ya Enes'i bir daha kaldırmayacağım ya.
Oğlum sen niye Enes'i kaldırdın zaten?
Kalktı. Kalktı.
Bir tek o ölüydü.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ya.
Aynen.
Ya orada değil adam, onu bir unut.
Helal lan ona.
Bunu yayınla lan Fatih.
Son 30 saniye.
Influencer Fatih Güllü.
<laughs> TC kimlik no nerede bende?
Yeni kimli. <laughs>
Ana Y'ye basınca silaha bakıyor lan.
56 26.
Alarm botu çıktı.
Ol lan. Lan.
Sarmadı.
Ne?
Fatih düştü herhalde yayında.
Yo ben buradayım. Alo.
Şunu yapardı bilgisayar bir anda mavi ekran veriyor.
Gelmiyor mu lan sesim?
Kanka be.
Sesim gelmiyor mu lan?
Geliyor gerizekalı.
DC'de?
Ya of gelmiyor diyecektim oğlum ya. Niye geliyor?
Salak, geri zekalı.
Oğlum onu kim çaldı ya?
Of. Şu turda geçsin kapatacağım ya.